Efendim, buraya gelerek beni çok mutlu ettiniz. O halde ben de sizlere müziğe gönül vermiş, gönül vermekle kalmamış, müziğe ruhunu katmış bestekar hanımlardan söz ederek onların şarkılarından bir demet hediye etmek istiyorum. Bestekar hanımlarımızı o dönemde giydikleri kıyafetlere benzer kıyafetler içinde tanıtmaya çalışacağım. Ve günümüze konservatuar olarak gelen Darülelhan'da eğitim alır. O yıllarda kadınlara verilen değerin bir örneği olarak Darülelhan'da hem kadınlar hem erkekler musiki eğitimi alıyordu. Tamburi Faize Ergin de tiyatro ve musiki eğitimi alır, güzel sesiyle dikkat çeker.
Sen geldin Çerkeş'ten, pek güzelsin herkesten. Sen geldin Çerkeş'ten, pek güzelsin herkesten.
O akşam değerli musiki üstadları da oradadır. Semahat Özdenses de o akşam bir şarkı seslendirir ve orada bulunanlar sesini çok beğenirler. Hemen musiki derslerine başlamasını isterler. İçindeki musiki aşkıyla çok değerli hocalardan dersler almaya başlar. Bir gün hocası, "Semahat, bu akşam İstanbul Radyosu'na gidiyoruz" der. Radyo Beyoğlu'nda 1,5 odalı küçük bir yerdir. Ve onun Hüzzam makamında sevilen bir şarkısını sizler için seslendiriyoruz. Dün gece mehtaba dalıp hep seni andım. Öyle bir an geldi ki mehtap seni sandım.
Öyle bir an geldi ki mehtap seni sandım. Mehtap seni sandım.
Efendim, müzisyen bir ailede doğan bir kadın bestekarımızda şimdi sıra. Annesi, babası ve tüm kardeşleri müzikle ilgilendiği için ilk müzik eğitimini ailesinden alan bestekarımız Nevzat Akay. Doymadım sana, ağlarım ah ederek yana yana. Geç buldum, çabuk kaybettim. Hicran oldu hayat bana. Aldı felek, çaresi yok, acısın Allah bana. Geç buldum, çabuk kaybettim. Hicran oldu hayat bana.
Atamızın huzurunda bulunarak şarkılar söylemiş ve atamızın da takdirini kazanmış olan çok değerli bir sanatçımızdan, bir bestekarımızdan söz edelim sizlere. Efendim, Safiye Ayla.
Seninle doğan güldü bu gönül, ah bu gönül şarkıları.
Unutmadım seni ben, her zaman kalbimdesin. Aylar, yıllar geçti, söyle sen neredesin? Anlaşıldı, sen geri dönülmeyen yerdesin.
Baharı, ilk aşkım, son ümidimdin benim. Kaçsam bırakıp senden uzak yollara gitsem.
Birçok şiir yazar ve birçok beste yapar Mediha Şen Sancakoğlu.
Atatürk'ün sayesinde özgürlüğün adımıyım. Türk anası payesinde aydın bir Türk kadınıyım.
Topraklarında özgürce dolaştığımız bu yurdu, bu cumhuriyeti bize emanet eden, eğitimden giyim kuşama, seçme ve seçilme haklarımıza kadar çok şey borçlu olduğumuz yüce önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e her zaman sonsuz minnettarız.